Arkadaşlar aslında başka bir video gelecekti, hatta bugün video gelmeyecekti ama duramadım. Kümese bir şey girmiş ama Allah'tan tavuklara bir şey yapmamış. Çok korktum var ya. O yüzden biraz sert davranmış olabilirim sizlere yorumlarda. Ama olsun yani. Bu sinirle kim olsa davranır ya. Ya ben bu saçımın da içine sıçacağım. Ya bu saç niye durmuyor ki bir yerde? Bu tilkiler niye durmuyor? Bu sansarlar niye bir yerde durmuyor ya? Allah belanı versin. Vallahi yeter ya. Oğlum ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun burada? Zaten sinirim bozuk ya. Git şu dışarının lambasını yak, delirtmeyin beni ya. Allah Allah. Oğlum ben niye video? Neyse arkadaşlar, sizi bilgilendirdim işte. Kümese bir şey girmiş ya. Bu tilkiler, sansarlar bir yerde durmuyorlar. Bu ne ya? Hop oradan onun kümesine, oradan onun kümesine, bıktık yani, bıktık ya. Yarın video gelmezse şaşırmayın yani. Üf. Biraz abarttık ama oğlum hakikaten de dadanmış ya. Benim orayı kapatmam lazım. Ama şimdi olmaz ya yani. Aslında bir şey olmamış da. Neyse arkadaşlar, hadi bay. Ben gidiyorum, orayı kapatmam lazım. Bu arada yalan malan demeyin. Hakikaten gerçek. Çekebilsem çekerdim yani, yemin ediyorum. Ediyorum ha. Neyse abi biz gidelim şuraya bir şeyler yapalım. Bu videoyu da yayınlıyorum ben. Bay bay arkadaşlar. Yani video gelecek. Bekle.